Beden sağlığı kadar ruh sağlığı da önemli diyoruz ve kişisel gelişim uzmanı Anıl Can'ın sözlerine kulak veriyoruz.
Bilinçaltı hayatımızı nasıl yönlendirir? Bir insan yaşantısını daha olumlu hale nasıl getirir? Kişisel gelişim uzmanı Anıl Can anlatıyor.
Düşünceleri düşünmemeye çalışarak veya onlardan kaçarak kurtulamazsınız.
Bring that body, come give me girl. I got a thing can rock your world. Bring that body, come give me girl. A long time I'm a well one lucky girl.
Sevgili seyirciler, bugün programımızda yine çok farklı bir konuyla karşınızdayız. Yanımızda kişisel gelişim uzmanı ve astrolog Anıl Can Bey var. Merhabalar diyelim öncelikle.
Merhabalar.
Öncelikle bilinçaltı nedir? Ondan başlayalım mı?
Bilinçaltı hayatımızda her daim kullandığımız bir sistem aslına bakarsanız. Freud'un deyimiyle de görünmeyen buzdağı. Buzdağının bir görünen tarafı var. Bu bilinçli halimiz. Bir de görünmeyen tarafı var. Burası da bizim bilinç dışı halimiz. En kolay anlatmak gerekirse budur. Bilinçaltı bizim hayatımızda bizi yöneten, kararlar aldırtan, algılarımızı değiştiren, hayatımızda bizi belli bir noktaya getiren veya belli bir noktadan geri çeken her türlü inanış kalıbının oluştuğu yer. Yani şöyle diyecek olursak mesela şimdi aklınızdan işte bir yemek geçirin. Mesela ne? Hamburger geçirin zihninizden. Biraz önce hamburger neredeydi? Aklınızda bir yerdeydi ama şu an aklınıza getirdiğiniz için bilinçli bir şekilde algıladınız. Ama biraz önce hamburger yok muydu? Vardı bilinçaltınızda, biliyordunuz. Şimdi aynı şekilde bilinçaltı da böyle bir yerden çağırdığımız inanışlar gibi düşünün. Devamlı ya da şöyle de diyebiliriz, çöp kutusu gibi de düşünebilirsiniz. Her türlü öğrendiğimiz bilgiyi oraya atıyoruz, depoluyoruz, koyuyoruz. İşimize yarıyor ya da yaramıyor. İşte bunlar bazen hayatımızda faydalar sağlayabiliyor. Aynı zamanda da sıkıntılar ve problemler de sağlayabiliyor. Bilinçaltı sistemimiz bu şekilde etkileşimli yani.
Peki davranışlarımızı etkiliyor mu bilinçaltı?
Hayatınızdaki ilişkiden evliliğe, eş seçimine, bineceğiniz arabaya, seçtiğiniz işe, kariyere, kazanacağınız paraya kadar bilinçaltınız karar veriyor. Yani oldum olsa her şeyinizi yöneten bir sistem ve hayatımızın %88'ini zaten bilinçaltı yönetiyor.
Peki güne olumsuz başladık. Hani bu gün içerisinde bu bilinçaltımıza ilgili bir şey mi? Ve hani davranışlarımızı etkileyecek mi gün içinde?
Kişi her sabah kalktığı zaman olumsuz kalkıyorsa orada bir kısır döngü var demektir. Kişide umut yok o zaman veya bir şekilde bilinçaltı zehirlenmiş. Yani bilinçaltı ciddi anlamda işine yaramayacak şekilde onun hayatını bloke ediyor demektir. Biz de buna bilinçaltı blokajı diyoruz. Yani bir insanın hayatında bilinçaltı işe yarardan ziyade zarar verme fonksiyonu geçtiği zaman bu sefer biz burada blokaj olarak tespit ediyoruz. Bu blokajlar hayatımızda tabii ki de çok etkin olabiliyor. Özellikle pazartesi sendromu. Mesela son 2-3 yıldır hayatımızda en çok olan şeylerden bir tanesidir. Avrupa ve Amerika. Genelde Amerika kökenlidir.
Pazartesi işbaşı yapma günüdür, kaygıyı yaratır ve insanlar da özellikle şu anda Türkiye'de de bu çok popüler. Pazartesi olacağı zaman insanlar of yine pazartesi ne yapacağız sürecine giriyor. İşte bu bir bilinçaltı blokajı. Aslına bakarsanız pazartesi gününüz en güzel günü olabilir. Bunun seçimini yine siz yapıyorsunuz ama o inanışı öyle bir yerleştiriyorsunuz ki pazartesi başlıyor, çok yorucu bir hafta, şöyle bir hafta, böyle bir hafta diye. Bütün o sıkıntıyı, o bilinçaltınızı oraya yüklüyor. Ve hakikaten bu sefer üretemiyorsunuz. Bu sefer sorun odaklı olmaya başlıyorsunuz. Çözümler yok olmaya başlıyor. Üzerinize daha fazla yük binmeye başlıyor. Hayattan da keyif alamıyorsunuz bu süreçte. O yüzden her sabah böyle bir kalkma süreci, özellikle pazartesi günleri böyle bir süreç varken artık salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar günleri de kişi ya oh ya bugün dinleniyorum sürecine adım atamıyorlar maalesef. Çünkü artık o otomatikleşiyor. Kişi bu sefer şeye dönüşüyor. Her sabah kalktığımda ben işte böyle bir sorun yaşarım, problem yaşarım veya sıkıcı bir güne başlayabilirim kaygısı yaşıyor. Bu da otomatikleşmiş bir davranış oluyor.
Peki bilinçaltından kötü duyguları silmek mümkün mü?
Tabii ki de. Bizim özel bir terapimiz var. Zincirlerini Kır terapisi de 3 saatlik bir terapi. İngiltere National Council of Psychotherapy'de zaten diploma programında bitirdim ben orada. Orada uyguladığımız bir sistem 3 saatte bütün acılarınızı yok ediyor desem.
<laughs> Biraz tiyolar istesek o zaman.
<laughs> Ve herhangi bir ilaç uygulaması yok, herhangi bir uygulama bir şey yok.
<laughs>
Hani ne bileyim bir acı, ağrı bir şey, ameliyat, bir operasyon bir şey yok yani. Orada tamamen terapik bir sürece alıyoruz kişiyi. Aşk hayatındaki sorunlar olabilir. Mesela geçmişinde artık çok yara almış ve o yüklerden kurtulmak istiyor o kişi. Bunun için kullanabiliyoruz. Aynı zamanda kilo problemi mesela çok fazlasıyla var. Kilo ile ilgili artık obezite hastası artık ya da obeziteye doğru gidiyor kişi. Yeme alışkanlıkları bir türlü değişmiyor. Bu noktada o kişilere uygulama yaptığımız zaman yaklaşık 60-70 kişiye yakın bir çalışma yaptık biz. Bunların hepsinde 150 kilo üzerinde olan insanlardı. 60, 70, 80 kilo civarında kilolarını verdiler. Bayan ve erkek olmak üzere bunlar. Kişilerin yeme alışkanlığı değişiyor. Aslına bakarsanız her şey biraz kablolar gibi düşünün. Biz bilinçli yöntemle işte bu burada dursun, bu burada olsun, bu burada olsun diye bunların hepsini yerleştiriyoruz. İşte biz oradaki olumsuz negatif kablolarınızı söküyoruz. Bu sefer bunları işimize yarayacak şey neyse oraya akışa uydurmaya başlıyoruz.
Peki biraz biz kolaya kaçıp hep kötü şeyleri düşünüp onları mı atıyoruz bilinçaltına?
Tabii tabii. Kurban psikolojisi mantığı, işte ben kötü oldum, ben şey oldum, böyle oldum, bana insanlar yazık desin, benimle ilgilensin, benimle sohbet etsin, bana acısın duygusuyla otomatikman yaptığımız bir şey aslına bakarsınız bu. Son dönemde işe yaramıyor ne yazık ki. Çünkü negatif insanlardan biz uzaklaşın diyoruz her zaman ve insanlar artık akıllanıyor. Negatif insanları gerçekten hayatından uzaklaştırmaya başladılar. Çünkü siz de, yani size de sorsam hayatınızda negatif bir insan ister misiniz?
Hayır.
İstemezsiniz. O yüzden sizin de pozitif olmanız gerekiyor ki hayatınızda pozitif insanlar olsun. Bu çok önemli. İlk adım, hayatınızdaki kısır döngülerden kurtulmak istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle etrafınızdaki Enerjinizi tüketen ama bu fizyolojik enerji değil. Yani gelip size anlatıp sizi yoran, problem yaratan, gerçekten o enerjinizi emen insanlar varsa bunlardan arınmanız gerekiyor. Bu önemli bir diyet aslına bakarsanız. İnsan <laughs> diyeti yani bu noktada. Ve bunu yapmakla başlamanız gerekiyor ki hayatınızdaki olumsuzluğu bir noktada atmaya gidin. O en önemli adımlardan bir tanesi olacak.
Aslında şöyle soracaktım ama olumlu yönde geliştirmek isteyen bir kişi kendini en temelde ne yapması gerekiyor?
İşte bunu yapması gerekiyor.
<laughs>
Bunu yapsın, bu çok önemli. İkincisi pozitif düşünmek tabii ki de önemli ama şimdi bu kişisel gelişim kitapları da çok çıktı. Bu kişisel gelişim yazarların birçoğu da psikoloji bilmeden yazan ama işte eğitimleri olan, yine koçluk eğitimi olan vesairesi olan insanlar ama psikolojik noktalar burada çok önemli. Pozitif düşünce eğer kişi bilinç dışında negatifse bu sefer kişiyle dalga geçmeye başlıyor. Yani nasıl anlatmak gerekir? Diyelim kilolu bir bayan aynanın karşısına geçiyor, ben zayıfım diye kodlama yapmaya çalışıyor. Bir gün yapıyor, iki gün yapıyor, üçüncü gün diyor ki sen zayıf falan değilsin. Bu sefer pes ediyor. Bu sefer başarısızlık ve umutsuzlukla kişi daha fazla yemeğe gidiyor. Ya da kişi diyor ki ben olumluyum, mutluyum, param var, pulum var, benim sevgilim çok iyi diyor. Gitmiyor ama iyi gitmiyor. Ne yapacak o noktada? İşte burada bir hata var aslına bakarsanız düzeltilmesi gereken. Kişi önce bu inanç neden geliyor ona bakmak zorunda. Değersizlik inancı genelde bunda çok görüyoruz. Daha geçenlerde yine bir danışanımıza yaptığımız çalışmada eşine devamlı böyle dırdır eden, şikayet eden, problem yaratan, sorun yaratan bir kadın. Aslında incelediğimiz zaman altında kendisinin değersizlik inancı olduğunu gözlemledik ve bunu düzelttik. Bunu düzelttikten sonra eşi beni aradı. Karıma ne yaptınız diyor. <laughs> Yani çok rahat. Kadın da çok mutlu. Bir anda o takıntılar vesaireler gitti ve bu kadın bir hakim. Yani bu noktada hayatınızı her türlü değiştirebileceğiniz bir yöntem ama mutlu, olumlu düşünmeye çalışmak demek olmayan bir şeyi var etmek demek değil. O yüzden önce negatif düşüncelerinizi bir bakın. Ben neden negatif düşünüyorum? Önce negatiften çıkmaya çalışmak gerekiyor. Ondan sonra pozitife rahat rahat geçebilirsiniz zaten.
Bir de tabii ki gece uyumadan önce en herhalde kendimizle baş başa <laughs> kaldığımız noktada. Burada kendimize iyi olarak neler, olumlama nasıl yapabiliriz?
Olumlama işe yaramaz burada. Çünkü bu sefer bilgiyi kaçırmaya çalışırsınız gibi düşünün. Ben size şu anda kırmızı bir top düşünmeyin diyorum. Sakın işte bir dakika boyunca kırmızı top düşünmeyin. Hadi bakalım çalışın düşünmemeye. <laughs> Bilinçaltı ne yaratıyorsunuz? Önce kırmızı topu yaratıyorsunuz. Sonra onu düşünmemeye çalışıyorsunuz. Yine yaratmış oluyorsunuz. Düşünceleri düşünmemeye çalışarak veya onlardan kaçarak kurtulamazsınız. Onlar her zaman katlanarak gelecek. Bunların temizlenmesi lazım. Ama kişiler gece yatıyor ama uyuyamıyor bir türlü. İşte borçları düşünüyor, karısıyla kavgası düşünüyor, kocam aldatıyor mu düşünüyor, sağlık problemim var ve kaygı, sınav kaygısı var.
Nefesine odaklansın. Yatarken sadece nefes alışverişine odaklanmaya başlasın. Bu süreçte düşünceler gelebilir. Bırakın gelsin. İzin verin düşüncelerin gelmesine. Onları gözlemlerken onlara karşı herhangi bir his duymamaya çalışın ve sadece nefesinize odaklanın. Burundan nefesi alırken onu verişinize, sonra onu alışınıza, tekrar verişinize derken bu şekilde sakin ve uyumaya doğru gideceksiniz. Bu da bir uyku meditasyonudur ve insanlara üzerinde çok etkilidir. Ve uzun sürede artık geceleri yatarken daha sakin bir zihinle uyursunuz ve sabahları kalktığınız zaman çok dinlenmiş kalkarsınız bunu yaparsanız eğer.